Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Avamil kitabımızın 3. bölümü ki İrabları anlatmaya başlamıştık. İrab 10 tane demiştik ki biz bunlara irab alametleri diyoruz. Hareke, harf ve hazifler şeklinde 3 kısma ayırıyoruz. Harekeler zamme, fetha, kesra, harfler vav, ya, elif, nun, hazifler harekenin hasfı, son harfin hasfı ve nunun hasfı şeklinde 3 tane de bunlar olduğunu, hazıfların 3 tane olduğunu ve toplam irab alametlerinin 10 tane olduğunu öğrendik. Şimdi irab alametlerine göre mureb kelimeler. Bunların da 4 kısım olduğunu anlatmıştık. Birinci kısım sadece hareke ile iraplananlar. İkinci kısım sadece harfle iraplananlar. Yani irab alameti olarak yalnız harf kendisinde bulunan. Üçüncü kısım hareke ve hazifle iraplananlar ve dördüncü kısımda harf ve hazifle iraplananlar demiştik. Evet. Yalnız sadece hareke ile iraplananlar birincisi müfret munsarif ve cemi mükesser munsarif isimlerdir. Bunların ref alametleri zamme ile, nasb alametleri fetha ile, cer alametleri kesra iledir. Örneklerimiz: Câener Rasûlü aleyhisselamu, Saddakner Rasûlü aleyhisselamu, Âmennâ bir Rasûlü aleyhisselamu. Câe geldi, na bize. Kim? Er-Rasûlü ismi müfrettir arkadaşlar. Munsarif, ismi müfret munsarif ve refali zammeyledir. Refali burada zamme ile gelmiştir. Er-Rasulü kelimemiz evet ismi müfret munsarif olup refali zamme ile olan bir ismimizdir. İkincisi Saddakna Rasul aleyhisselam. Burada Er-Rasule kelimemiz arkadaşlar. Er-Rasule kelimemiz evet Nasb alameti olarak fetha ile gelmiş ismi müfred munsarifimizdir. Çünkü saddakna derken fiil faildir saddakna, na zamiriyle beraber. Er Rasule de lafzen fetha ile mensup olmuş ismi müfred munsarif olan ismimizdir. Ve amenna bir Rasule aleyhisselam derken amenna fiil faildir. Bir Rasuli de bağının cer etmiş olduğu isim olarak er Rasuli lafzen evet kesra ile mecrur amenna'nın mef'ulün bir gayri sarihidir. Dolayısıyla ismi müfred munsarifin refali fail geldiği zaman refali olur. Zamme ile nasbali ki mef'ul geldiği zaman nasbali olur. Fetha ile cerali ki harf cer başında geldiği zaman da mecrur olur. Cerali kesra iledir. Şimdi cem mükesser munsarife misaller vermiş burada. Nezele mines semai kütübün. Nezele indi. Nereden? Mines semai gökten. Ne indi? Fail arkadaşlar. Kütübün kitaplar. Evet. Fail olduğu için mahallen burada merfu iraplanacak ki merfu irabı olarak da lafzen zamme, tenvinli bir zamme ile gelmiştir. Ki refali zamme ile demiştik. Saddaknel kütübe. Biz kitapları tasdik ettik. Saddakna. Biz tasdik ettik fiil fail. Neyi? El kütübe kitapları. Burada da mefuldür. Meful de nedir? Mensuptur. Ve el kütübe cemi mükesser munsarif olan el kütübe ismi nasb alameti olarak burada fetayla geldiğini görüyoruz. Evet. Yine cer yerinde isim cem mükesser munsarifin bulunmasına misal amenna bil kütübi. Evet, amenna biz iman ettik. Bil kütübi kitaplara iman ettik. Burada amenna fiil faildir. Na onun faili. Ba harfi cer el kütübi lafzen kesre ile mecrurdur. Car mecrur amenna'nın mef'ulün bir gayri sarihi. Burada el kütübi arkadaşlar, evet gördüğünüz gibi kesra ile mecrur olmuş. Yani cer hali mecrur olduğu durumda kesra gelmiştir. İkinci yerimiz gayrimunsarif isimler. Birincisi neydi? Evet. İrab alametlerine göre mureb kelimeleri sayıyorduk ki birinci mureb kelimemiz ismi müfred munsarif ve cem mükesser munsarif isimlerdi. İkinci mureb kelimemiz gayrimunsarif isimler. Ki bu gayrimunsarif isimler refali, ref alameti zamme ile, nasb alameti fetha ile, cer alameti yine fetha iledir. Buraya dikkat. Yani gayrimunsarif mecrur olduğu durumlarda, yani başına harf cer geldiği durumlarda Cer alameti olarak kendisine kesra gelmez, fetha gelir. Örneğimiz Caena Ahmedu aleyhisselamu. Saddakna Ahmede aleyhisselamu. Amenne bi Ahmede aleyhisselam. Evet, burada gördüğümüz gibi gayrimustarif isim ref arkadaşlar halinde ref alameti olarak burada faildir biliyorsunuz Ahmedu. Ref alameti olarak lafzen zamme ile merfudur. İkinci örneğimizde Ahmed'e. Burada arkadaşlar Ahmed'e ismimiz gayrimustarif isimdir ki bunun da nasb alameti olarak görüyorsunuz fetha ile gelmiştir. Çünkü Ahmed'e burada nedir? Mef'ulün bih'tir. Üçüncü misalimizde bi Ahmed'e. Burada Ahmed'e bağının cer etmiş olduğu isimdir. Gayrimustarif isim olması hasebiyle cer alameti burada fetha olarak gelmiştir. Yani lafzan fetha ile burada mecrur olmuştur. Evet. İrabı yalnızca harekelerle olan isimlerin üçüncüsü cemi müennes salim isimlerdir. Bunların ref alameti zamme, nasb alameti kesra, cer alameti yine kesradır. Örneğimize göreceğiz. Caena mu'cizatun. Saddakna mu'cizatin. Amenna bi mu'cizatin. Burada caena mu'cizatin demiş olduğumuz burada mu'cizatün faildir. Ve ref alameti olarak zamme ile geldiğini görüyoruz. Bize mucizeler geldi. Saddakna mu'cizatin. Biz mucizeleri tasdik ettik derken mucizatin görüyoruz burada. Evet. Nasb alameti olarak kesranın geldiğini görüyoruz. Cemi müennes salim isimlerde arkadaşlar nasb alameti yani mensup bulunduğu durumlarda nasb alameti kesra ile olur. Aynı şekilde cer alameti mecrur olduğu yerlerde de yine kesra ile gelir ki amenna biz iman ettik bir mucizatin, mucizelere biz iman ettik derken burada gördüğümüz gibi arkadaşlar ne olmuş? Evet. Tin diye irab alameti olarak burada kesra ile gelmiştir. Evet. Birinci kısmımız ki dört kısımdan ibaretti. Sadece harekeyle iraplananlardı. Bunlar ism müfret musarif, cem mükesser musarif, gayrimustarif isimler ve cem müennes salim isimlerdi. Şimdi ikinci bölümümüzde sadece harfle iraplananlar, bunların birincisi Esma-i Sitte altı isim ve ikincisi cem müzekker salim isimler, ulu, eşrune ve benzerleri. Üçüncüsü de tesniye isimler, isnani ve zamire muzaf olan kila kelimesi dedik.
Evet. Esma-i Sitte. Sadece harflerle iraplananların birincisi Esma-i Sitte'dir. Bu Esma-i Sitte'yi bilmemiz lazım. Ebun, ehun, hamun, henun, fu, zü isimleridir. Bunların refali vavlıdır. Ebu gibi, ehu gibi. Nasb, evet, alameti olarak da elifle gelir. Eba, ebahu, ehahu. Ve cer alameti olarak da ya ile gelir. Bi ebihi, bi ehihi gibi. Bu isimlerin bu şekilde iraplanmaları için dört tane şartımız olacak. Birincisi müfret olacaklar. Ebun, ehun gibi. İkincisi mükebber olacaklar. Yani isim tasgir sigasından olmayacaklar. Übeybun gibi. Evet, Übeyyun gibi. Muzaf olacaklar ve bu muzaf olma durumunda da mütekellim yasına muzaf olmayacaklar. Örneğimiz caena bize geldi. Kim? Ebul Kasım'i aleyhisselam. Ebul Kasım peygamberimizin biliyorsunuz künyesi. Ebu Kasım bize geldi. Burada Ebu faildir. Kim geldi? Ebu. Ve ref alameti arkadaşlar. Görüyoruz ki vavladır. Ebu. Kim geldi? Ebul Kasım. Burada ref alameti vavladır. Saddakna biz tasdik ettik kimi? Ebal Kasım'ı aleyhisselam. Burada Eba derken evet nasb alameti ki mensuptur Eba burada. Nasb alameti eliflidir. Ve cer alameti olarak göreceğiz ki amenna biz iman ettik. Bir Ebil Kasım'ı aleyhisselam ebi derken cer alameti burada bağının cer etmiş olduğu isim olarak evet arkadaşlar nedir? Mecrudur, ya ile cer olmuştur. İrabı sadece harflerle olan isimlerin ikincisi cem müzekker salim isimler. Ulu, eşrune ve benzerleri ki selâsûne, erbaûne gibi nedir? İsimlerdir. Evet. Bunların ref alameti vav, nasb alameti ya, cer alametleri yine ya iledir. Örneğimiz caena bize geldi kim? El müslimune, el murselune peygamberler. Burada el murselune gönderilen peygamberler dediğimizde cemi müzekker salimdir ve ref alameti vav'lıdır. Aynı şekilde ulu dediğimizde ref alameti vav'lıdır. Ve işrune dediğimizde ref alameti vav'lıdır. Saddakna el murseline, biz peygamberleri tasdik ettik dediğimiz vakitte el murseline burada mefuldür ve nasb alameti olarak ya ile gelmiştir. Ve bu ya'nın da ma kabli bir önceki harfi nedir? Mecrurdur.
Tesniyeden farkı, tesniyede göreceğiz. Bir önceki harfi mensuptur ya'nın. Ama buradaki evet cer alameti olan veya nasb alameti olan ya'dan önceki harfin harekesi mecrur olacak. Evet, el murseline burada nasb alameti olarak burada ya ile gelmiş ki bu ya'nın önceki harfin harekesi mecrur olacak. Amenna bil murseline aleyhimusselamu, peygamberlere iman ettik. Burada ba harfi cer el murseline lafzen arkadaşlar görüyoruz. Ya ile mecrurdur. Yani cer alameti burada ya'dır. Tesniye isimler. Üçüncüsü de tesniye isimler. İthnani ve zamire muzaf olan kila, kilta kelimeleri. Bunun refe alameti bunların elifledir. Nasb alametleri ya iledir. Ve cer alametleri de nedir? Yine ya iledir. Ki buradaki ya'ların bir önceki harfi makabli nedir? Fethalıdır. Caena bize geldi kim? El ithnani, iki şey. Bakın burada ref alameti eliftir. İthnani. Çünkü el ithnani fail makamındadır. Ve ref alameti olarak da elif gelmiştir. Kilahuma o ikisi. Evet, iki şey. O iki şey nedir? Bize geldi. Burada kila ref alameti olarak nedir? Görüyorsunuz elifle gelmiştir. Kila burada arkadaşlar tekittir. Tekit de bir önceki yani tekit etmiş olduğu ismin irabını alır. O da elifle merfu olmuştur. Bir önceki isim olan el-ithnani fail olduğu gibi buradaki de fail makamı yani ref makamında bulunmuş ve ref alameti elifle gelmiştir. El-ithnani de. İttebe'nel ithneyni kileyhima. Biz o iki şeye tabi olduk, uyduk. Burada el-ithneyni mensup makamında mefuldür. Mefuller de mensuptur. Ve nasb alameti olarak da ya gelmiştir. İthneyni. Fakat buradaki ya'nın önceki harfin harekesi nedir? Ya'dan önceki harfin harekesi makabli mensup olan bir yani fetha olan bir nedir? Ya'dır. İttebe'na biz uyduk, tabi olduk. Neye? El ithneyni iki şeye. Kileyhime o iki şeye uyduk derken ithneyni de nasb alameti ya. Kileyhima da yine nasb alameti nedir? Ya'dır. Amilna bil ithneyni kileyhima biz o iki şeyle amel ettik dediğimizde arkadaşlar amilna biz amel ettik neyle? Bil ithneyni o iki şeyle. Evet, bağının cer etmiş olduğu el ithneyni ki cer alameti burada ya iledir. Kileyhima da ithneyniye tabi olarak ne dedik? Tekit dedik. Onun da cer alameti yine ya iledir. Dolayısıyla görmüş olduğumuz misallerde tesniye, isnani, kila kelimelerinin ref alameti nedir? Elifle nas ve cer alameti ya iledir. Bu görmüş olduğumuz 6 tane irab, bunlar mureb olan şeyler isimlerdi. Şimdi 3 tane de fiillerden göreceğiz. Bu fiillerden birinci bölümü ki 2 tane olacak, hareke ve hazifle iraplananlar kısmında ki sonuna zamir bitişmeyen ve son harfi sahih olan bir fiil muzari. Bunun ref alameti zamme, nasb alameti feta, cezm alameti de harekenin hazfıyla olacak. Örneğimizde 3 örneği bir cümlede vermiş burada. Nuhibbu, biz seviyoruz. Bakın ref alameti burada fiil muzari neyle? Zammeyle. Çünkü herhangi bir başında nas ve cezmeden bir edat olmadığı için o fiil muzari manevi mamil tarafından direktmen merfudur. Ve ref alameti de burada nedir? Arkadaşlar gördüğünüz gibi zammedir. Nuhibbu, biz severiz, isteriz. Neyi? En, evet nasbeden edat gelmiş. Nüşfa'a, şefaat olunmamız. Şefaat edilmemiz yani. Gördüğünüz en gelmiş fiil muzari başına. Nasb alameti nedir? Fetadır. En neşfa'a, şefaat edilmeyi ve hem lem nuhram ve mahrum bırakılmamayı isteriz derken gördüğünüz yine buradaki nuhramu ki fiil muzari başına lem ki cezm edatı gelmiş. Cezm alameti olarak da gördüğümüz gibi harekenin hasfı burada meydana gelmiştir. Evet, bu fiil muzarimizde ki son harfi sahih olan, sonunda zamir nun gibi, değil mi? Göreceğiz elif, nun, işte yuhibbani, yuhibbune, elif, vav, t gibi zamir bitişmemiş burada. Bitişmediği için de arkadaşlar nedir? Görüyoruz ki burada evet elif, vav gibi zamirler bitişmediğinden ref alameti zammedir, nasb alameti fetadır ve cezm alameti de burada hareket nasbıyla olmuştur. Sonuna zamir bitişme, yani burada bitişmiyor sonuna zamir elif, vav gibi ve son harfi illetli, yani nakıs fiillerden. Bunun ref alameti zamme, nasb alameti feta ve cezm alameti de burada son harfin hazfı ile olacak. Örneğimiz Ned'ullâhe Teala en ya'fuvena ve lem yermina finnar. Ned'u ref alamet neyle dedik? Zamme ile. Burada vav var. Bu takdiren zamme oluyor. Yani ned'uvu. Evet. Ned'u, ned'uvu. Burada takdiren zamme ile merfudur. Allah'ı Allah'tan biz diliyoruz. Teala. Ni? En ya'fu ve. Nasb alameti değil mi? Başında en var nasb edatlarından. Fiil muzari nasb eden edatlardan ve nasb alameti olarak feta gelmiş. En ya'fu ve.
Affetmesini, bağışlamasını na bizi, Allah'ın bizi bağışlamasını ve lem yermina, yermi. Bunun aslı yermi ve başına cezmen altı lem gelmiş. Yermi derken oradaki ya'yı düşürmüş. Yermi olarak okunur duruma gelmiş. Ve cezm alameti son harfin ki ya'dır, orada onun hasfıyla gerçekleşmiştir. Ve lem yermina, evet, bizi atmamasını, finnarı cehenneme, ateşe bizi atmamasını istiyoruz. Evet, ref alameti gördüğünüz gibi ned'uvu aslı zammeyle, takdiren zamme bu. Nasb alameti ya'fu ve derken vav'un üzerindeki feta ve cezm alameti olarak da yer mi idi aslı lam geldi başına, lem geldi ve oradaki ya'nın sonundaki ya'nın düşmesine sebep verdi. Lem yer mi olmasına, lem yer mi şekilde okunmasına ne yaptı? Sebep olmuş oldu ki cezm alameti burada son harfin hasfıyla gerçekleşti. Arkadaşlar, mureb isimlerin sonuncusu, dokuzuncusu harf ve hazifle iraplananlardan ve sonuna cemi müennes nunundan başka zamir bitişen fiil muzari. Evet, cemi müennes nunları memnidir. Onlarla ilgili bir şey konuşmuyoruz şu anda. Memni olduğunu söyleyeceğiz. Onun dışında sonuna nun bitişenler var. O nun bitişen zamirli olan fiil muzarilerde inşallah göreceğiz ki ref alametleri, buna efale hamse diyoruz. Ref alametleri nunun bulunmasıyla, nasb alameti ve cezm alameti nunun hasfıyla olduğunu misalimizde göreceğiz. Evet, el evliyâ'u, veliler, el ulem vel ulemâ'u, alimler, yeşfe'ani, şefaat edecekler, ederler. Yevmel kıyameti, kıyamet günü. Evet, yeşfe'ani burada haber makamında bulunmuş ki haber makamı ref makamıdır, merfu olması gereken makamdır. Ve burada fiil muzari sonra nun, evet, zamir bitişmiş olan bir fiil muzari var. Yeşfe'ani derken buradaki zamir eliftir. Ve bu şekilde sonunda zamir olan fiil muzarideki ref alameti nedir arkadaşlar? Nunun olmasıyla, bulunmasıyladır. Burada derken ne diyeceğiz? Lafzen nun ile merfudur. Yevmel kıyamet, kıyamet gününde. Fenercu. Evet. Biz murad ediyoruz, istiyoruz. Ni? En yeşfe'a lena. Evet. Yeşfe'a ni idi. En yeşfe'a ni. Değil mi? Şefaat etmeleri. Başına en gelince nunu düşürdü. En yeşfe'a, şefaat etmeleri na, lena bize.
Evet, burada nasb alameti nunun hasfiyle gerçekleşmiş. Yeşfa'ani olan fiil muzarinin başına en gelerek nunun düşmesine sebep vermiş ve nasb alameti burada nunun hasfiyle gerçekleşmiştir. Niçin nasb alameti? Çünkü başında en var. En bulunduğu zaman fiil muzarinin nasb olması lazım ve nasb alameti olarak da nunun düşmesi gerekiyor. Şimdi cezm alametine geldik ki velem yu'rida anna, bizden yüz çevirmemelerini. Aslı yu'ridani idi yine. Başına lem gelince nun düştü. Cezm alameti olarak da nunun hasfi gerçekleşmiş oldu. Ve lem yu'rida şeklinde okumak durumunda kaldık arkadaşlar. Dolayısıyla sonuna cem müennes nunundan başka zamir bitişen fiil muzarideki ref alameti nunun bulunması dedik. Yeşfa'ani nun var. Nasb alameti nun hasfi dedik. En yeşfa'a ni idi, nun düştü, yeşfa'a kaldı, nunun gitmiş. Ve cezm alameti nun hasfi dedik. Lem yurida, yuridani idi. Başına lem gelmiş, cezm edatlarından cezmetmiş ve dolayısıyla nunu düşürülmesine, nunun gitmesine, hasfedilmesine sebebiyet vermiştir. Arkadaşlar, İrab'ın son bölümü irab türleri ki irab türleri 3 tanedir. Lafzi, takdiri ve mahalli irab. Bu çok önemli konu en sona bırakılmış ve dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi birincisi irab türlerinin arkadaşlar, birincisi neydi? Lafzi olan irab. İrab türlerinin birincisi lafzi irab. İkincisi takdiri irab. Üçüncüsü mahalli irab. Lafzi irab yukarıdaki misallerde görüldüğü gibi. Evet. Eğer irab alameti zahiren lafızda gözümüzün önündeyse yukarıda anlattık 9 tane mureb isim. Hepsinde de görüyorsunuz irab hep görünüyor. İşte zammedir, fetadır, kesredir, vav'dır, ya'dır, nunun olması, nunun düşmesi, bak hep lafzidir. Bu şekilde lafızda görülen iraplara biz lafzi irab, lafzen merfu, lafzen zammeyle merfu, lafzen vavla merfu, lafzen nunla merfu tarzında söyleriz. İkinci irab çeşidimiz takdiri iraptır. Eğer irab alameti lafızda görülmez fakat lafzın sonunda takdir edilirse buna takdiri irab denir. Örneğimiz enel asi. Evet, ene ben, el asi günahkarım. Ene arkadaşlar zamirdir. Biraz sonra mahalli irabı göreceğiz ya. Bu da mahalli irabı misal gibi oluyor. Mahallen merfu müptedadır.
El-asi aslı el-asiyu idi. Bu da takdiren merfu haberdir. Dolayısıyla evet, burada en el-asi derken el-asi takdiren merfu nedir? Zamme ile burada takdir edilerek merfudur diyoruz. Ve burada irab alameti lafızı görülmemiş ama biz sonunda oradaki zammeyi takdir ediyoruz. Bu şekilde olan, ahirinde ya olan ve buna benzer sayacağımız takdir irapların yerinde inşallah anlatacağız İzhar ve diğer kitaplarımızı okurken. Hangi durumlarda irab takdir olur bunu bildireceğiz ama kısaca şunu bilelim. Ahirinde makabli meksur ya olan durumlarda irab takdir olur. Evet, el-asiyu aslı, fakat burada zamme düşüyor. En el-asi şeklinde okunuyor ve irab yaparken el-asi takdiren zamme ile merfu diyoruz. Ve üçüncü kısmımız irab türlerinden birincisi lafzıydı. Lafızda görülüyor. İkincisi takdiriydi. Lafızda görülmüyor ama lafzın sonunda takdir ediliyor. Üçüncüsü mahalli irab ki eğer irab alameti ne lafızda görülür ne de sonunda takdir edilirse buna da mahalli irab denir. Bu da çoğunlukla mebnilerde olur arkadaşlar. Mebnilerde inşallah izah edeceğiz, anlatacağız. Nedir mebniler? Zamirler mebnidir. Nedir mebniler? İşte isim mevsuller mebnidir. Ve buna benzer işte cümleler mahalli irab alırlar tarzında bunu inşallah anlatacağız. Örneğimizde tevekkelne. Biz tevekkül ettik. Kime? Ala men. O zata ki la ye'til hayru, evet iyilik gelmez illa min ciheti, ancak kendi tarafından gelir. Burada hayır ancak kendi tarafından gelen zata, Allah'a tevekkül ettik dediğimizde arkadaşlar, evet dediğimizde burada görüyoruz ki men isim mevsul, ala'nın mecru burada takdir laf ve mahallen mecrur olmuştur. Niçin mahallen? Çünkü takdir edemiyoruz. Lafızda da belli olmuyor. O durumda işte zamirler gibi şimdilik bunu bilelim. Zamirler ve isim mevsuller ve cümleler. Zamirler gibi burada da isim mevsul gelmiş. İsim mevsulün irabı nedir? Mebni olduğu için mahallidir. Mahallen mecrur olarak ala'nın nedir? Cer etmiş olduğu isimdir diyeceğiz. Evet. Burada men mahalli irab almıştır. İrabı da bitirmiş olduk. Evet, bu arada 2002'de yazılmış bu eserimiz. Yine eserin yazarına teşekkür ediyoruz. Güzel bir tercüme çalışması yapmış. Biz de burada elimizden geldiği kadar 60 tane amilimiz, 30 tane mamulümüz ve son olarak da 10 tane irabımızı kısaca çok derine dalmadan Avamil kitabının sınırları çerçevesinde anlatmaya gayret ettik inşallah. Allahu Teala Hazretleri bizleri, hepinizi, hepimizi muvaffak eylesin diyorum. Ve bundan sonraki dersimizde inşallah kısaca bir özet geçeceğim irabı. Daha sonra da avamili bir özet geçeceğim. Ve ondan sonra da Allah nasip ederse diğer kitaplarımıza devam edeceğiz. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu derslerin diğer arkadaşlarımızın da istifadesine sunmak için onlara da tavsiye etmenizi sizden istirham ediyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum.